Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizin için seri bir şekilde hızlı hızlı videolarımı yollamaya çalışıyorum. Evet, bugün yine şu çok sevilen, çok istediğiniz o güzel açılımından yapmak için sizlere geldim. Platonikler, hoşlantı içerisinde olanlar ve durum belirsiz olanlar için bir hoşlantı videosu çekelim istedim. Artık oje bulamadığım için sizlere kalemle geldim. Birinci destem bu. Şöyle odaklanın. Destemiz aynı olacak. Siz sembollere odaklanın arkadaşlar. Sembollerimiz kalemlerimiz. Yani birinci kalem bu, ikinci kalemimiz bu. Ben hemen birle başlamak istiyorum çünkü 3 sorum var. 3 sorum şöyle ki, birinci sorum sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Güncel enerjide ne düşünüyor? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Ve bir adım, bir eylem olacak mı? Konu başlığımız bu yönde olacak. Ben yine bildiğiniz gibi kahvemi aldım geldim. Sizlerden de ricam kahvelerinizi alın gelin. Hep birlikte keyifli güzel bir açılımımız olsun inşallah. Hemen sizler de alın. Ben açılıma başlamak istiyorum. Evet, hazırsak başlıyorum ben. Evet, bakalım bu aklınızdaki insan, o kıymetli aklınızdaki insan ne enerjilerdeymiş? Yani uzun zamandır bakmıyorduk. Hemen bakalım. Evet, aklımızdaki bu kişi an enerjisinde ne düşünüyorsun? Şöyle yapalım. An enerjisinde ne düşünüyorsun? An enerjisinde ne enerjilerdesin? Evet, bizlere en net en doğru bilgileri ver bakalım. An enerjisinde hangi enerjilerdesin? Bakalım bakalım. Evet. Ay çok pardon <laughs> arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz salladım, sallıyorum çünkü açı elime çarpıyor diyebilirim. Şöyle. Bir dakika. Odaklansa şöyle güzel olacak da. Bir dakika bekleteceğim arkadaşlar. Şimdi güncel enerjide bu arkadaşıma ben baktığım zaman gördüğüm şeyi hemen aktarıyorum sizlere. Şöyle ki bu arkadaş güncel enerjilerde bir dengeyi oturtmaya çalışıyor arkadaşlar. Hayatındaki bir dengeyi yerine getirmeye çalışıyor olabilir. Bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir. Bunları bir dengeye sokmaya çalıştı ve bu süre zarfında istediği, tamamlamak istediği bazı konular, bu maddi olabilir, manevi olabilir, yani aşk, sevgi konularında bir şeyler olabilir. Bunu tabii ki bilemiyorum ama bu noktada kendisinin böyle net düşünceleri var. Hani bir şeyler yapmak istediğini söyleyebilirim size.
Arkadaşlarım, onunla birlikte bu kişi dediğim gibi bir tamamlanma istiyor. Gerek kendi hayatıyla alakalı olabilir bu. Gerek de hani sizle alakalı, ne bileyim işte, yani kafasında bir düşüncesi var kısacası. Tamamlanma istediği bazı konular, netliğe kavuşmak istediği bir şeyler var. Ama dediğim gibi dengesini kaybettiği bir durum varsa bu dengeyi yerine getireceğini söyleyebilirim. Bununla birlikte hemen şu altına bir kart çekmek istiyorum ben. Biraz daha netleşelim. Şöyle bir dakika. Hemen şu açı düzelttikten sonra şöyle biraz iteceğim şunu. Çünkü açıya sığmayacak anlaşılan. Evet. Peki. Anın enerjisinde ne durumdasın? Ne durumdasın? Ne durumdasın? Ne durumdasın? Bakalım anın enerjisinde ne durumdasın? Arkadaşlar aslında bu arkadaş korkularına yenik düşen bir insan. Yani olumsuz düşüncesi çok fazla var. Zihninde etrafın yönlendirmeleri olabileceği gibi. Bununla birlikte tabii ki kendi hırsı, kendi istekleri olabilir. Yani bir adım atmak istediği bir konu var. Dengeye gelmeye çalıştığı, tamamlama yaşamak istediği bir konu var bu arkadaşımızın. Bu noktada ne yapacağına dair çok bir fikri olmamakla birlikte sezgilerine de güveniyor bu arkadaş. Sezgisel birisi olabilir. Sezgilerine kulak veren, onları önemseyen birisi olma olasılığı yüksek. Bununla birlikte kendi kafasında biraz hırslı ama başarısız olmaktan da korkuyor. Hani durumlara biraz vehim gözüyle bakıyor. Hani ya olmazsa, ya şöyle olursa, ya böyle olursa kuruntularına biraz fazla yenik düşen bir arkadaştan bahsediyoruz bu noktada. Ama şunu bilmelisiniz ki bu tamamen bir dengeye kavuşacak. Tamamıyla bir aranızda dengenin oluşacağını söyleyebilirim. Yani bu konuda bir korkunuz, bir şeyiniz olmasın. Onunla birlikte arkadaşlar olumsuz düşünceleri dediğim etrafın yani eleştirileri olabilir, yorumları olabilir, hani kafasını bulandıran durumlar bunlar olabilir. Ama o sizin doğru ruh eşi olduğunuzu, yani bir bağlantınızın olduğunu, aslında bir şeylerin öylesine olmadığını düşünüyor bu kişi kendi aklında. Bu şekilde bir bakış açısı var size karşı. Açım şöyle dursa keşke ama durmuyor arkadaşlar. Düşüyor da düşüyor yani. Neyse. Yani bu korkularını aşabilirse, etrafını veya onun bunu söylediklerine çok da kulak vermezse bu arkadaş, yani değişimle birlikte dengeyi tamam, yani kısacası tamamlanması gereken bir değişim içerisinde bu arkadaş. Hani o korkularını, o işte bilinçaltının acabalarını bir noktaya bırakıp artık bir şeyler yapması gereken bir süreçte. Başarısız olmaktan korkuyor. Vehim kötü bir duruma düşmekten, böyle hani yanlış anlaşılacak, hoş olmayacak durumlara girmekten korktuğu için uzak durdu, soğuk oldu. Bu şekilde yansıyor bizlere yani. Şu anda bu mantıkta, bu çerçevede ilerlediğini söyleyebilirim sizlere. Bir dakika bekleteceğim. Hemen şu kartlarımı alayım.
Evet. İyi hoş diyorsun, güzel diyorsun. Okey. Şuraya hemen 5 kartımı alayım. Ya bu hızlıca anın enerjisini hemen size aktarıp hani gece insanlar daha duygusal bazlı düşünür ama gündüzleri daha çok mantık şeydedir. Hani ön planda olur biliyorsunuz ki. O yüzden ben hemen hızlıca şu ikinci soruma geçiyorum. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Sizinle ilgili fikirleri ne bu arkadaşın? Ne düşüncede yani? Size dair ne düşünüyor? Aklından, kalbinden size dair ne geçiyor? Bakalım ne düşünüyor sizle ilgili? Ya açıyı sarsmak istemediğim için önünde yapmıyorum arkadaşlar şeyi. Şimdi evet, arkadaşıma dair ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Benim ruhtaşıma dair ne düşünüyorsun? Benim arkadaşıma dair aklından, kalbinden ne geçiyor? Hadi bakalım. En net, en doğru bilgileri aktar bize. Ne geçiyor arkadaşıma dair aklından, kalbinden, hislerinden? Ne düşünüyorsun arkadaşıma dair yani? Arkadaşlar soğuk enerjiler görüyoruz burada. Niye böyle? Yani sizler de bir soğuk nevale modunda olabilir misiniz acep? Öyle bir enerji sergiliyor olabilir misiniz? Hani umurumda değilsin çok da kendine bir şey sanma <laughs> babında biraz böyle bir enerji akıttığınızı görüyorum ben baktığım zaman. Bir dakika. Şunu şöyle çekelim. Ya açıda mı yamuk duruyor? Gerçekten yamuk mu diziyorum kartları? Bu noktada gerçekten şüpheliyim yani. Ben dakikalarını zaten şu alt kısmına bırakmaya çalışacağım. Açılım şeyinde. Açılım alt kısımlarına bildireceğim onu. Yazacağım yani. Evet, benim arkadaşıma dair hakkında ne düşünüyorsun yani? Arkadaşımın hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun? Hadi bakalım bize net cevaplar ver. Ne düşünüyorsun arkadaşıma dair? Evet. Hatta ben üçüncü soruyu sormasam da bu arkadaş zaten bize bu konuda zaten net bir cevap verdi aslında baktığımız zaman. Ben bir kahvemden bir yudum alacağım. Sizler enerjilerinizi akıtı durun bu noktada. Bir dakika. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Bu arkadaş sizin hakkınızda sizin çok değerli, çok kıymetli olduğunuzun bilincinde bir arkadaş. Yani sizi böyle hiçe sayacak, değersiz görecek bir kişiliğe sahip değil. Öylesine veya herhangi bir durum gibi görmüyor sizi. Ve size gerçekten adım atma isteği çok kabarık bu kişinin. Yani size gelme isteği çok fazla ama sizin gittiğinizi veya onun sunacağı sevgiyi umursamadan hani böyle biraz böyle sallamadığınızı düşünüyor diyebilirim. Yani arkanızı dönüp böyle gitme enerjisinde veya onu istemediğiniz, onu böyle o kadar da iplemediğiniz soğuk enerjilerde görüyor diyebilirim sizi.
Böyle görüyor sizi yani niyeyse. Hani böyle onun sunacağı sevgiyi de kupayı da hani istemiyorum yani, keyfim bilir. Hani geliyorsan gelirsin, gelmiyorsan gelmezsin modunda. Ya aslında sizin de buna ihtiyacınız olduğunu düşünüyor. Aslında sizin de gerçekten bu noktada hani böyle istekli olduğunuzu düşünüyor ama bir noktada bu arkadaş hani adım atması gereken zamanı mı uzattı, araya çok zaman mı soktu, mevzu mu soktu? Hani o beklediğiniz, beklentiye girdiğiniz kupaların hakkını veremediği için bu insan, yani sizin üzüldüğünüzün farkında, arkanızı döndüğünüzün, ona karşı güç gösterisi yaptığınızın, yani güç gösterisi demeyelim de hani gerçekten hayal kırıklığına uğradığınız için bu arkadaşa hani o mutlu yüzünüzü, mutlu tarafınızı çok da göstermiyorsunuz. Ama bu insan diyor ki ben diyor onun için diyor elimden geleni yapacağım. O da her ne kadar koç gibi, oğlak gibi inat da olsa hani kafasına koyduğunu uygulasa da ben bu noktada vazgeçmeyeceğim, çabamı göstereceğim yine diyor. Hani bu noktada bir tereddüt olmasın. Siz Oğlak Burcu, Koç, Boğa veya Başak Burcu olabilirsiniz veya aklınızdaki insan olabilir. Bu noktada şunu bilmesiniz ki altılı zamanda ve dokuzlu zamanlara dikkat edin. Mutluluk kapınızı çalacak ve zafer vakti geliyor. Yani aranızda soğukluk varsa soğukluklar bitecek, barışmalar olacak, bilginiz olsun. Adımlar ardı ardına geliyor. Şövalyelerimiz harekete geçmiş halde durmayacaklar ve sizin için yani bu aklınızdaki kişi gerçekten güzel bir eylemde bulunacağını anlatıyor. Oldu, oldu, oldu diyorum. Enerjiyi bu şekilde evrene iletiyorum. İnşallah çok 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 ama çok daha güzellerini yaşar, çok daha güzellerini görürsünüz. Burada kalanlarla anlattıklarımla yetinmez ve daha daha güzellerini yaşar. Bu yorumda da bana anlatırsınız inşallah. Bakalım son olarak bu destenin adım eylem durumu nedir? Zaten adım atacağını bu kartta söyledim ama ben yine sizin için aklınız, fikriniz, zikriniz <laughs> kalmasın ve hani diğer desteği uzun tutup bunu kısa tutuyorsunuz falan demeyin diye onu da çekmek istiyorum. Aslında hiç çekmeye bile gerek yok da yine de sizin için çekeceğim. Bazı meraklı arkadaşlarım onu çekmemiş, bunu çekmiş, bunu yapmamış, şunu yapmış, yok gereksiz öğüt vermiş. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada birilerine ihtiyacı var ki ben bunları aktarıyorum size. Yani her ne kadar sıkıcı geliyorsa o kısmı geç kardeşim. Yani o noktaya geç, kendi izleyeceğin yere gel. Hiç kimseyi darlama, hiç kimsenin öğütünü dinlemek zorunda değilsin. Yani kendine uyduğu şekilde al yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tamamen sizin elinizde bir şey. Arkadaşlar kartlarım attı. Çok da güzel şeyler geldi ama birinci kartım şu kararken geldi. Evet. Adım atacak mısın? Arkadaşıma net bir eylem veya bir adım atacak mısın? Hadi bakalım. Net bir adım eylemde bulunacak mısın? Net bir adım veya eylemde bulunacak mısın? Net bir adımda bir eylemde bulunacak mısın? Net bir adım eylemin olacak mı? Evet şöyle. Bu sefer de yamuk mu yaptık?
Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız, bir dakika hemen anlatmadan önce üstüne şu kartlarımdan da hızlıca çekeyim. Netleşmek istiyorum çünkü. Net bir adım eylemin olacak mı? Ters tutmuşum desteği. O yüzden çevirdim. Şimdi çevir diyen arkadaşlarım olacaktır. Desteği ters tutmuşum. O yüzden çevirdim. Evet. Bu arkadaşın net bir adım eylem gösterecek mi bize? Net bir adım eylem gösterecek mi bize? Evet, çok değişik çekmiş olsam da şöyle bakar mısınız? Çok garip çektim yani desteğin şeyini, enerjisini, kartlarını pardon. Evet, şimdi aklımızdaki insan bir ikilem içerisinde, bir beyhudelikle yani bir bilinçsizlikle hareket etmek istemiyor baktığınız zaman. Ama hani biraz da böyle size karşı net bir eylem içerisinde olmak istiyor. Aslında aşkını ilan edip bir şeylere anlatma isteği fazlasıyla var bu kişinin hani kendi içerisinde. Size karşı beslediği sevgiyi zaten bariz bir dille aktarmak da burada hani sevgiyi sunmak istiyorum, göstermek istiyorum. Bunları ona anlatmak istiyorum. Bir erdem ile yapmak istiyorum. Erdemli bir şekilde davranarak, onun gözüne girerek, onun seveceği şekilde, onun hoşuna gidecek veya hani o istediği insan olabilmek, onun gözünde kıymetli birisi olarak karşısına çıkmak veya onunla bu şekilde muhatap olmak istiyorum. Ona sevdiğimi, aşkımı ilan etmek istiyorum. Her ne kadar benimle alakalı düşünceleri değişmiş olsa da ya da evrimler ya da kırılımlar yaşamış olsa da, farklı fikirlere sahip olsa da ben onun için bir çaba gösterip gerçekten bir eylem, bir atak, artık ne olursa bir şeyler yapmak ve bunu gerçekten canı gönülden sevgiyle, kupayla göstermek istiyorum diyor. Bu konuda çok kararlı, çalışacağını, azmedeceğini ve ne olursa olsun gerçekten bu noktada sizinle iletişime geçip bir şeyler yapacağını söyleyebilirim. Arkadaşlar burada oğlak enerjisi çok almaya başladım. Yani oğlak siz olabilirsiniz, bu aklınızdaki insan olabilir. Net bir eylemle bir telefondan, bir iletişim kanalı üzerinden sizinle iletişime geçecek. Size net bir adımla geliyor. Elinde kupası, sevgisi, aşkını sunmaya geliyor. Size uyanları uyduğu şekilde almayı unutmayın. Aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Birinci deste sahipleri, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İnşallah sorularınıza cevap olabilmişimdir bu noktada. Görüşmek dileğiyle. Hemen ikinci desteme geçiyorum ben. Şöyle yapalım. Evet, aklımızdaki kişi. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri bu arada. Onu demeyi unuttum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Enerjilerinizi aktarın. Bakalım bizler de güzel enerjilerinize neler çıkacak. Aklınızdaki insan sizin hakkınızda ne düşünüyor? Ay pardon. Neyse bu soru neyse bunu sormayayım ya. Çünkü sıralamayla gidiyorum genelde. Evet, bakalım aklınızdaki o insan Şu an güncel enerjide ne alemde? Hangi enerjilerde? Güncel enerjide hangi enerjilerde? Aklınızdaki insan güncel enerjide hangi enerjilerde? Hangi enerjilerde? Evet. Şöyle. Aklınızdaki o insan. Allah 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 arkadaşlar. Bunlar attı. O yüzden bunları alıyorum arkadaşlarım. Bilginize. Evet. Güncel enerjide ne durumda? Evet arkadaşlar. Şöyle ki bu arkadaşımızın güncel enerjideki hali bir yola çıkmış olabilir, size doğru geliyor olabilir veyahut yoluna sokmaya çalıştığı bazı durumlar içerisinde ilerliyor olabilir şu süreçte. Biraz prens, korkak edalar, enerjiler, böyle emin olamama, işte hızlı davranma gibi durumlar var. Ama şöyle bir şey var ki bu arkadaşımız sevgi dolu, gerçekten yeni bir başlangıç isteyen, adaletli bir şekilde bir ilişki veya bir yaşam sürmeye çalışan bir arkadaştan bahsediyoruz. Paraya veya hayatındaki bir şeyleri düzene sokmaya çalışan, sevdiklerini dinleyen, onların dediklerine kulak vererek hareket eden bir insandan bahsediyoruz. Kararlı bir kişiliği var, adaletli, herkese karşı bu şekilde davranmaya çalışan biri var. Biraz güveni sarsılmış, genellikle kendini iş hayatına vermiş durumda. Hani 7/24 çalışıyor diyebileceğimiz bir kafada bir insandan bahsediyorum. Hani çok yoğun çalışıyor olabilir. Yani maddiyat yani şu anda daha çok derdi genel olarak hayatında. Onun dışında arkadaşlar şu şekilde kalem atayım <laughs> gözükmesin diyorum ama oradan da gözüküyor. Neyse. Bu şekilde kendi kafasında hani bu düşüncelere sahip bir arkadaşımızdan bahsediyoruz. Biraz bozguna uğramaktan korkuyor. Hani güvendiği insanların çoğu belki onu bu noktada hani güvenini sarsmış olabilirler. Çok pardon. Şöyle açıyı bir düzelteyim derken daha çok mahvetmek istemiyorum ama şöyle kartların canlılığı güzelliği gözüksün ya. Alttan çekince hiç gözükmüyor ve çok sinir oluyorum. İnşallah gözükür hepsi. Neyse. Ve bununla birlikte arkadaşlar bir bozguna uğramaktan korkuyor. Aslında kendini işine gücüne vermiş. Biraz akışa teslim olmuş. Ama bu insan uzakta bir yerlerde oturuyorsa bir yola çıkmış, size doğru geliyor veyahut size karşı bir eylem için bir niyet içerisine girmiş olabilir. Çünkü sevgiden bariz bir şekilde hani birine güvenmekten ve bu durumları hani nasıl ilerleteceğinin kararını vermekten bahseden bir arkadaş ve bunun yolunu arayan bir kişilikten bahsediyoruz aslında burada şu an. Bakalım, yani bu arkadaşın düşünceleri şu anda bu şekilde. Hemen bakalım size dair ne düşünüyor? Sizin için kalbinden aklından neler geçiriyor? Ne düşünüyorsun arkadaşıma dair?
Arkadaşıma dair ne düşünüyorsun? Açıyı sarsmak istemiyorum ama burada gerçekten yapmam çok zor oluyor. Arkadaşıma dair ne düşünüyorsun? Arkadaşım hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşım hakkında ne düşünüyorsun? Oo, ne düşünüyorsun arkadaşım hakkında? Arkadaşım hakkında ne düşünüyorsun bakalım? Anlaşıldı. Güzel, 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 güzel. Evet. Ben bir yandan anlatayım, diğer yandan destek atayım. Şimdi arkadaşlar sizin ona şifalı geldiğinizi ne düşünüyorsun arkadaşım hakkında? Oo arkadaşlar bu ikinci deste bayağı güzel geldi gerçekten. Son dakika golü gibi oldu yani. Şimdi hemen hızlıca anlatayım ben sizlere. Arkadaşlar diyor ki burada o bana şifalı geldi, bana iyi geldi. Ben onun şahsen evren tarafından bana gönderilmiş bir hediye, bir armağan gibi görüyorum. Çünkü bana o kadar iyi geldi ki, o kadar şifalı geldi ki benim buna zaten ihtiyacım vardı. Çünkü günlük hayatımın yoğunluğunda bir şeyleri unutuyordum, bir şeylere tam olarak odaklanamıyor veya hayatımın tam merkezine hani koyacak durumda değildim. Ama ben onun bir başrahibe olduğunu düşünüyorum. Yani rahibeden kastı hani o sezgisel, o kıymetli hani evlenecek kadın olduğunu düşünüyorum diyor. Ve başrahiple başrahibenin aynı anda <laughs> gelmesi zaten bir kere geleneklerine, göreneklerine, dinine, yani inançlarına bağlı bir insan olduğunu, hani bu gelenek görenek olarak da bağlı bir kişilik olduğunuzu anlatıyor veya o sizin hakkınızda böyle düşünüyor. Ve sizi çok olumlu görüyor. İleride hani ciddi düşünüp hani verim alabileceği bir insan olarak görüyor. Sizin ona bir şeyler katabileceğinizi, öğretebileceğinizi, ileride hani gerçekten evlenip ciddi bir şekilde çalışacak, karışabileceği, yani geleceği olabileceği bir insan olarak pozitif yönde, gerçekten olumlu yönde çok ciddi kazançlar elde edebileceğini düşünüyor sizinle ilgili. Yani kazanç dediğimizde hani bunu şey olarak düşünmeyin. Hani gerçekten hani bir insan olduğunuzda verim sağlamak, hani kendinize bir şeyler katabilmek, öğrenebilmek, kendinizi geliştirmek, daha iyi ilerlemekten bahsediyor. Aslında size net bir adım, eylem atacağını görüyorum. Ama somut da, hani somut olacak ama bu biraz yavaş ilerleyecek, onu söyleyeyim. Hani hızlı atak bir şey göremeyebilirsiniz. Çünkü bu insan emin adımlarla ilerlemeyi düşünüyor. Kendindeki o kuvveti, o gücü bulduğu zaman sizinle bir başlangıç için, yani daha önce bir iletişiminiz oldu ama netleştiremediyseniz bunu artık netleştirip gerçekten bir başlangıca sizinle gitmek istiyor. Size dair yanlış düşündüğü düşünceleri varsa bunları zaten zamanla yenileyip değiştirdiğini görüyorum ben bu insanın. Ve gerçekten kuvvet biriktirip kendi içerisinde bir şeyleri oluşturduktan sonra size karşı ağır da olsa adımlarla geleceğini görüyorum ben bu noktada. Hemen bakalım, net bir eylem, net bir adım göreceğiz mi peki? Tamam hani bize böyle dedin ama hani bu insan şimdi belki korkabilir. Enerjileri biraz aşağıda, frekans aşağıda kalabilir. Bize karşı peki net bir eyleme adım olacak mı? Net bir eylem, bir adım olacak mı? Net bir adım ve eylem olacak mı? Net bir adım eylem olacak mı? Net bir adım veya eylem olacak mı?
Net bir adım veya eylem olacak mı? Ben hemen önden çekiyorum ki arkadaşlar diğer kartlarla zaman kaybetmeyelim. Kısa, öz ve herkesin hani hızlıca dinlerken sıkılmayacağı net bir video olsun diye. Bazı arkadaşlarım dinlerken sıkılıyor malum, biliyorsunuz. Bir de hangi konu üzerine çekmemi istiyorsanız, hani herkesin bütün de ilgisini çekecek, herkesin merak ettiği ve gerçekten önemsediği konuları başlık yaparsak daha iyi olur. Hani çünkü genellikle aynı konular zaten çoğu zaman şey oluyor. Ama çok böyle hani kimse alakasını çekmeyecek konu başlıklarını çekmiyorum. Onu da söyleyeyim. Net bir adım eylemin olacak mı arkadaşıma? Net bir adımda bulunacak mısın peki? Net bir adımın eylemin olacak mı arkadaşıma? Net bir adım eylemin olacak mı arkadaşıma? Garip geldi mesela. Bu son ben anlamadım şimdi burada ne demek istediğini. Bakalım. Ne diyormuş bize bu enerjiler? Şimdi şöyle ki arkadaşlar, baktığımız zaman bu insan hızlı atak bir şeyler yapmak istiyor. Gerek hani adım konusunda bir şeyler hakkında sizi üzmüş olabilir. Beklediğiniz o hani çevikliği, hızlı eylemi size atmamış veya araya zaman sokmuş bir şeyler. Yani o umduğunuz çevikliği, o beklediğiniz atağı size yapmamış. O yüzden biraz sizi bu noktada kırmış, incitmiş olabilir. Hani ya da yani çok fazla beklentiye girdiyseniz bu beklentiyi tam anlamıyla size gösterememiş ve yansıtamamış olma ihtimali yüksek gözüküyor bu arkadaşın. Ama şunu bilmelisiniz ki bu kişi sizinle mutlu. Sizi aslında bu şekilde bir bozguna uğratmak istemezmiş. Sizi bu şekilde aslında üzmek veya böyle bir şey hissettirmek istemezmiş size ama istemese de her ne kadar böyle olsa da mutluluğunuzu engel olduğu için, size hani o çevikliği, ataklığı gösteremediği için üzgün bu insan yani. Gerçekten kötü hissediyor. Ama bir o kadar da sizinle mutlu, sizinle kendisini iyi hissediyor. Sizinle gerçekten bir şeyler yaparken daha mutlu, daha verimli, daha iyi hissediyor. Bir kraliçe gibi görüyor sizi. Ama sizden de aldığı enerjilerde biraz soğuk enerjiler var. Araya soktuğunuz üçüncü kişiler olabilir veya o kişinin hayatında bir üçüncü kişi olma ihtimali söz konusu olabilir. Yani bu ablasıdır, annesidir, öğüt veren bir arkadaştır. Yani ortalığı karıştıran bir siyah kedi mevcut olabilir. Birileri kandırmaya çalışan birileri olabilir aranızda ve siz de bu kişinin atak göstermemesinin sebebini bilmediğiniz için bu kişiye kızıyor, kırılıyor veya istemeden hayal kırıklığına uğruyor olabilirsiniz. Ama buna takılmayın çünkü akışa bıraktığınızda aslında bir şeylerin düzeleceğini görüyorum. Biraz böyle hoşnutsuzsunuz bu durumdan, farkındayım. <coughs> Çok pardon. <coughs> Çok pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani hoşnutsuzluğunuz olsa bile arkadaşlar bu noktada güzel şeyler olacak yani. Sadece her iki tarafta birbirini kandırma korkusu olabilir. Hani o beni kandırıyor mu, bana yalan mı söylüyor, niye bir şey yapmıyor, hani böyle yapacağım, şöyle yapacağım deyip niye bir şey yapmıyor. Veya ne bileyim hani beni kandırır mı, benden bir şeyler çalar mı, duygularımı çalar mı, iyi niyetimi suistimal eder mi gibi bir durumunuz var, hoşnutsuzluğunuz var. Bunlara bu kadar takılmayın. Eğer akışa bırakırsanız bu kişiden o beklediğiniz adım yavaş ama sağlam bir şekilde geleceğini size söyleyebilirim arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Uyumlandıysanız yorumlara belirtmeyi unutmayın ve yeni çekmemi istediğiniz, özellikle çekmemi çok istediğiniz videoları yoruma belirtin. Ben de sizler için çekeyim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. İyi geceler, iyi akşamlar. Hangi vakitten izliyorsanız o zaman uygundur. Zamansız zamana ait bir açılım. Bu soruya da bir yanıt olsun bu. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın. Bay bay.